Aranıyor, aranıyor. Last of Us'ın yedinci bölümünü sevebilen aranıyor. <sighs> Bu bölümü incelemekte zorlanacağım açıkçası. Daha üç dört bölüm önce yedinci bölümün adının Left Behind olduğunu gördüğümde mutlu olmuştum. Çünkü bu oyunun ek paketinin adı. Ama tam hayal ettiğim bu değildi. Bu bölüm Joel ve Ellie'nin dramını anlatması gerekiyordu. Ama onun yerine ek paketi izledik. Neden Joel ve Ellie'nin hikayesini anlatması gerekiyordu? Çünkü Joel ölmek üzereyken bir önceki bölüm bitti. Yani bu hikayeyi anlatmak için bence yanlış bir seçim olmuş. Başka nerede anlatılabilirdi bilmiyorum. Ama burada anlatılması daha önemli olan hikayenin önemini ortadan kaldırmış. Bölüm bittiğinde Ellie ile Riley ısırıldığında Ellie Joel'a bir iğne iplik bulmayı başardı ve dezenfekte olmayan iğneyle Joel'u dikti. Ve açıkçası tuhaf bulduğum bir müzik seçimiyle bölümü bitirdik. Bu bölümün en az sevdiğim bölüm olduğunu söylersem çok yanlış olmayacak sanırım. Bu bölümde tabii ki güzel şeyler vardı. Bir alışveriş merkezi ve belki de bu ek paket oynayan herkesin aklında kalan o telefon kulübesi. Ellie ve Riley arasındaki yakınlaşmanın da oyunda olduğunu biliyoruz zaten. Yeni bir şey yok. Yalnız oyunda Ellie'nin Riley'i öpmesi ve sonrasında olanlar bana daha doğal gelmişti. Burada öpüşme öncesi biraz daha fazla birbirlerine baktılar. Oyunda Ellie daha spontane davrandı. O yüzden daha doğaldı. Oyunda aynı zamanda sadece bu yakınlaşma olayından dolayı Riley'nin gitme konusunda fikir değişimi söz konusu oluyordu. Ama konuşma tamamlanamıyordu. Çünkü sonrasında yaratıklar geliyordu. Oyunda su tabancasıyla oyun oynuyorlardı. Dizide bu yoktu. Oyunda bu bölüm biraz daha eğlenceliydi. Bu eğlence de sonrasında olanları daha dramatik yaptı. Dizide de tabii ki bu eğlence vardı ama aynı şeyleri hissedemedim ben. Oyunda aynı zamanda tek bir yaratık yoktu ve A V M'ye gelerek yaratıklarla mücadele eden insanlar da vardı. Aynı zamanda oyunda bu bölümde kar vardı ama dizide neredeyse hiç kar yoktu. A V M'ye girmeden önce kendinizi çok zorlarsanız eser miktarda kar benzeri oluşumlara dair yorumlar yapabilirsiniz. Ama bunların kar olduğu bile şüpheli diyebilirim. Dizide Riley karakterinin gelecek ay on yedi yaşında olacağından bahsediliyordu. Ama ben canlandıran oyuncuyu biraz daha küçük buldum gözümde. Tabi bu göreceli bir şey. Yanıltıcı olabilir. Ellie ve Riley'i canlandıran iki oyuncu da aslında yirmi yaşındalarmış. Baktığımda şaşırdım. Ellie hep bize on dört yaşında dendiği için bu durumu kabul ettik tabi. Ve Ellie gerçekten de küçük gösteriyor. Ama Riley de küçük gösteriyor. Hani belki Ellie'den bir yaş fazla falan gösteriyor bence. Yaşlarına da bakınca bunu doğrulayabiliyoruz. on beş deselerdi daha iyi olabilirdi. Yaş kısmının ne önemi var diyecek olursanız ateş böceklerine katılma konusuyla alakalı. Tabi böyle bir dünyada daha küçük çocukları da aralarına katmak isteyenler olacaktır. Onlara sorumluluk verme konusunda ne kadar gerçekçi kısmını tartışabiliriz ama. Hani bombalar falan. Ne kadar eğitimi var ki? Ne kadar tecrübesi var ki güvenebiliyorlar? Bence bu bölüm Joel ve Ellie'ye odaklanmalıydı. Ve Joel konusu biraz ilerledikten sonra bir boşlukta Left Behind işlenebilirdi. Bu bölümde olmasını beklediğim Joel Ellie draması yoktu. Siz birkaç dakika izlediğimizde drama diyorsanız bilemem tabii ama ben daha fazlasını bekliyordum. Ve bu bölümde açıkçası biraz komik bulduğum şey de şu oldu. Tüm bu Left Behind ek paketini Ellie kapı kulbuna uzanırken birkaç saniye içinde yaşadık. Hani o kadar alakasız yerleştirilmiş ki o kadar olur. Oyunda bu bir ek paket olduğu için tüm hikaye bittikten sonra deneyimleyebileceğimiz bir hikaye bu. Ek paketi oynarkense bu hikaye oyunda Joel attan düştükten sonra işleniyor.
Dizi ile denkleştirilmeye çalışılsaydı bunun ilk sezon bittikten sonra özel bir bölüm olması gerekirdi. Bunun da olabilirliği hakkında yorum yapabiliriz tabii. Ama Black Mirror veya Sherlock gibi dizilerin özel bölümleri olduğunu biliyoruz. Hani hiç yapılmayan bir şey değil. Tabii ki bu diziyi ben yapıyor olsaydım belki ben de sezon içinde bir yerde işlemeyi düşünebilirdim. Ama kelimenin tam anlamıyla ayaküstü bir yerde işlemezdim bunu. Bu bölümün incelemesinde en çok üzerinde durmak istediğim şeylerden biri de Fedra ve ateş böcekleri çekişmesine ya da çatışmasına mı demeliydim? Değinmekti. Ama açıkçası bölüm o kadar hayal kırıklığı oldu ki bunu bile sınırlamak istiyorum. Daha çok bu konuyu size yorumlarda bırakmak istiyorum. Ben Ellie ve Fedra tarafındayım. Fedra gittikten sonra Kansas'ta olanları gördük. Tabii bu Fedra ile de alakalıydı. Ama ateş böceklerinin organize olmaktan biraz yoksun, terör örgütü havasında olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bu bölümde Marlene'den bahsedildi. Ellie'nin götürüldüğü yerde ateş böcekleri ve gönderen de Marlene. Belki de benim ve Ellie'nin sevmediği ateş böcekleri dünyayı kurtaracak. Ama ne olacağını tam da bilmiyoruz. Zira ikinci oyunu oynayanlar bu konuda daha bilgili olabilirler. Ama en azından birinci sezon ve birinci oyun finalinde Ellie'nin bir anda her şeyi alışveriş merkezlerini tekrar eski günlerde olduğu gibi çalışır hale getiremeyeceğini biliyoruz. Çünkü bu hikaye en az bir sezon daha sürecek. Muhtemelen de çok daha fazla. Açıkçası bu bölümle ilgili söyleyebileceklerim aşağı yukarı bu kadar. sekizinci bölümde ne izleyeceğimize dair zerre fikrim yok. Çünkü yedinci bölümün olmasını beklediğim bölümü de izleyebiliriz. Bambaşka bir şey de izleyebiliriz. Mesela Joel bir anda Tommy'nin yanında tedavi oluyorken Ellie'yi götürmek için yola koyuluyor olabilirler. Oyunda barajda geçen sahneleri izleyebiliriz. Artık ciddi tahminler yapmıyorum. Kalan iki bölümle ilgili çok bir beklentim olmadan izleyeceğim. Bu iki bölümden en az birinde çıtanın bir tık yükseleceğini biliyorum. Ama hangi bölümde bu olacak bunu bile bilmiyorum. Bir ihtimal iki bölümde yavaş geçebilir. Ama bir sonraki sezonu beklememiz ve izleyici seviyesini koruyabilmesi açısından bir şeyler yapmaya çalışacaklarını sanıyorum. Dizi şu anda biraz Walking Dead'in zayıf sezonları gibi ilerliyor. Şu anda bunun değişeceğine dair pek sinyal göremiyorum. Kesinlikle dengeli bölümlerden söz etmek mümkün değil. Ve sezon olarak da çok fazla iniş çıkışlar yapıyor. I M D B'ye baktığımda bu bölüm üçüncü ve dördüncü bölümden sonra en az beğenilen bölüm olmuş. Önceki iki bölüme göre az beğenilmiş. Tabii oy sayısı arttıkça bu bölümün puanı biraz daha düşebilir. Şu anlık durum bu. Bölümle ilgili fazla bir yorum yapamayacağımı söylemiştim. Bir önceki bölümde çok fazla materyal vardı. Ancak bu bölüm için şimdilik söyleyebileceğim bunlar. Umarım bir sonraki bölüm üzerine daha fazla konuşabileceğimiz bir bölüm olur. Haftaya görüşmek üzere. Bu tür videoların devam etmesi için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.